Küçüklüğümden bu yana tarihi sevmiş ve ondan kopamamışımdır. O nedenle tarihçi oldum herhalde. Tarihi sevmek benim için andan kaçıp kendi mitolojik dünyamı kurmak için mi gerekmişti? O gençliğimin yalnızlıkla geçen yıllarında. Bilemiyorum. Ne var ki tarih, mazi ise özgeçmişiniz de sizin kişisel tarihinizdir. Yaşadıklarınız tarihi hadiselerle örtüştüğünde anlam kazanır. Güney Asya'da imparatorluk kuran Timur oğullarından Babür Şah'a mesela çok takdir ederdim. Muazzam bir sanat kültür tutkunu cihangir bir padişah. Onun 3 ciltlik hatıralarının son anekdotu babalığı ile ilgilidir. Biricik oğlu Hümayun hastadır. Günden güne erimekte. Babür perişan. Doktorları zorluyor ama boşuna. Birisi böyle hastalıklarda bedel gereklidir diyor Babür Şah'a. Sadaka yetmez deniliyor. Anlıyor Babür. Yüce Tanrı'nın sıhhat vermesi için kendimi nezredeyim, feda edeyim, bedel olarak sunayım diyor. Oğlunun yatağının yanına gelip elini tutuyor. Ve yalvarıyor Yaradan'a. Ben üzerime aldım. Hatırat şu satırlarla noktalanır. Ben ağırlaştım, o hafifleşti. O kalktı, ben yıkıldım. Baba olmak. Buydu. Böyle bir şeydi herhalde. Çok etkilemişti beni bu hikaye. Bir erkeğin hayatında baba olmak ne kadar önceliklidir acaba? Bir başka deyişle kariyer, para, gezmek ve diğer beklentilerin içinde babalık hangi sıradadır? Dürüst olmak gerekirse benim hayatımda babalık beklenmedik bir hadiseydi.
İdealistim. Mesleğime ve ülkeme katmak istediklerim vardı. Baba olacağımı öğrenince şaşırmadım da, sevinmedim de. Oğlum büyürken pek ilgilenmedim de. Akademik rütbeler hızla kondu omzuma. Türkiye'nin en genç profesörü dediler. Tebrik ettiler. Şimdi her böyle anılışımda içim burkulur. Keşke derim. Oğlumla daha fazla şey paylaşabilseydim de 5-10 sene sonra profesör olsaydım. Ayıbımı yüzüme vuruyor gibime geliyor. Benim baba olduğumu kavramam Alihan'ın kritik kalp ameliyatı öncesindedir. Mavi çocuktu oğlum. Aort damarı tıkalıydı. Doktorlar yaşamaz diyorlardı. Ameliyatı çok riskliydi ama zorunluydu. Onu ameliyathaneye almadan yatağının yanındaydım. Elini tuttum. Yalvardım Yaradan'a. Babür'ün duasına sığındım. Tarih ile hal iç içe geçmişti. Şükür. Alihan atlattı. İyileşti. Tanrı bedele gerek yok demişti. Kendime getirici bir travma olmuştu. Evlat kalıcı değil, emanetmiş. Değerini anlamak babalığın kolay yerleşmiyor. Baba olunuyor. Eğer başarabilirseniz. Alihan iyileşti. Baba yine daldı kendi meşgalelerine. Okul, televizyon, danışmanlık derken yıllar kovaladı birbirini. Ve Nazlı Hilal doğdu. İkinci sınav. Bu kez ya geçtin ya kaldın misali çıkıverdi karşıma. Kim bir engelli çocuğun babası olmak ister ki? İstekle değil ki bu iş. Nasip. Ama o koşullarda baba olmak bir çetin tercih, irade ve azim meselesidir. Tabii ki sabırda. Kolay üstlenemedim o rolü. Tökezledim, debelendim. Ama sonunda Nazlı'nın babası olmaya ahd ve cehdettim.
Allah'ın yardımı olmasa başaramazdım herhalde. Bir kez daha tarih himmet eyledi. Tarihten aktarıldı hale ne yapmam. Kime örnek almam gerektiği. İslam tarihiyle ilgilendiğim günlerde doğdu Nazlı. Peygamberimiz iki cihan serverinin kızı Hazreti Fatıma ile ülfeti gözlerimi yaşartıyor. Benim kendi kızımla hemhal olacak vicdanımı yıkıyor, yapıyor, hazırlıyordu. Bir baba, şefkatin dilden, kalpteki dile çekildiğini yaşıyordu. Eğitiminden sporuna, müziğinden eğlencesine değin hep ilgilendim kızımla. Bülüğe erdiği günlerden birindeydi. Şöyle yavaşça salına salına geldi yanıma. Baba dedi, ben niye böyleyim? Down sendromluydu Nazlı. Genetik özelliğini soruyor sanmıştım. Nasıl izah edebileceğimi düşünüyordum. Edemedim de. Edebilmek için çok tefekkür ettim. Sonra anlayabildim. Çok sonralar. Nazlı, baba ben niye böyleyim derken, sorusu kendi merakı veya derdine dair değildi. Aslında beni kibarca uyarıyordu. Baba, hala anlayamadın mı ben niye böyleyim? Senin için. Senin insanı, yaratılışı, farklılığın aslında yaşamın zenginliği olduğunu kavraman için. Haklıydı. Nasıl da düşünememiştim. Onun saf gözlerinden dünya daha güzeldi. Katıldım ona. İşte o eşik geçilince gerçek baba oldu. Engelli dostu bir baba. Babalık mesleğinin profesörü dediler. Hoşnut oldum. İnsan ve toplum bilimleri profesörü olarak kendim buldum. Süper ya, süper ya. Çok teşekkürler. Sağ ol Nazlı. Bir tanesin. Bir tanem diyordu, biz de bir tanem diyoruz. Hayattaki amacımı, niye bu dünyaya geldiğimi, sosyal sorumluluğumu. Teşekkür ederim Nazlı. Neşe. Efkar basınca da böyle bir haykırıyorsun ha. Sağ ol. Ne haber? Bir daha gül bakayım babaya öyle. Baba olmak. Böyle bir şeymiş demek. Ben Mim Kemal Öke. Ben engelli çocukların gönüllü ritim hocasıyım. Bekleriz dersimizi. Meşke.